iki bin yirmi yılı ile birlikte salgının küresel boyutta ve hemen bütün sektörlerde tetiklediği muazzam bir durgunluk dönemi yaşadık. Etkisi halihazırda devam etmekle birlikte aşılamanın güçlü bir şekilde sürdürüldüğü ülkelerle bu cenderenin belli ölçüde gevşediği bir dönemi yaşıyoruz. Ancak her ne olursa olsun artık farklı bir dünyadayız ve bu farklılaşan alışkanlık ve anlayışların iş sahalarımıza yansıdığının, bunların kalıcı olduğunun bilincinde olmak zorundayız. Turizm sektörü özellikle yirminci yüzyılın ikinci yarısından başlayarak gösterdiği büyüme ve gelişme performansıyla makro ve mikro ölçeklerde dünya ekonomileri için son derece önemli bir aktördür. Şunu da özellikle belirtmekte fayda var. Küresel sürdürülebilir kalkınma hedeflerine ulaşma yolunda özellikle de sanayileşmede yeterli gelişmeyi sağlayamayan az gelişmiş ve gelişmekte olan ülke ekonomileri için turizmin söz konusu değeri ve önemi çok daha fazladır. Turizme makroekonomik ölçekte bir mercek tuttuğumuzda farklı başlıklarda ulusal kalkınmaya katkı verdiğini görebiliriz. Bunlar arasında istihdam artışı ve işsizlik oranlarının azalması, dış ticaret dengesinin ve döviz girdisi ile de ödemeler dengesinin sağlanması gibi güçlü bir ekonominin temel gereklerini saymak mümkündür. Ayrıca iç ve dış seyahatler ile kültürel ve ekonomik etkileşimde yine uluslararası işbirliklerinin kurulması gibi stratejik öneme sahip başlıklarda turizmin ciddi katma değer yarattığı yadsınamaz bir gerçektir. Türkiye turizminde iki binli yıllarda ciddi bir sıçrama gerçekleşmiştir. iki bin dörtte yirmi nokta yedi milyon kişi olan toplam ziyaretçi sayısı ve on yedi nokta bir milyar dolar olarak gerçekleşen turizm geliri iki bin on dokuzda elli bir nokta yedi milyon toplam ziyaretçi sayısına ve otuz dört nokta altı milyar dolar turizm geliri seviyesine erişmiştir. on altı yılda toplam ziyaretçi sayısının yaklaşık yüzde yüz elli, turizm gelirleri ise yüzde yüz artış göstermiştir. Elbette Covid on dokuz krizinden en ağır etkilenen sektör maalesef turizm olmuştur. Biz de bu noktada hedeflerimizi ötelemek durumunda kaldık. Ancak başta güvenli turizm sertifikasyon programımız, bunun son derece disiplinli şekilde uygulanması, sektörün ihtiyaçlarına cevap verecek şekilde sunduğumuz destek ve kredi programları ile paydaşlarımızın da bizlerle son derece güçlü bir işbirliği içinde adımlar atması sayesinde turizmdeki büyük rakiplerimize göre çok daha iyi oranda daha iyi bir performans sergiledik. Tabii adapte olmak çok önemliydi. Bizim ilgili bakanlıklarımız ile birlikte yürüttüğümüz diplomasi trafiği, Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansımızın üst düzey tanıtım ve bilgilendirme çalışmaları ve düzenlediğimiz organizasyonlar ile dünyaya yeni döneme ne kadar iyi adapte olduğumuzu gösterdik. Yeni dönem insanların güven taleplerinin arttığı bir dönemdi. Malum risklerden uzak ama sınırlandırılmış hissetmeden gönüllerince bir tatil beklentisi içindeydiler. Biz bunu turizm hareketinin tüm adımlarında en ince detayına kadar düşünülmüş bir şekilde sunduğumuzu gösterdik.
Karşılığını da gerek devletler düzeyinde ulaşım kısıtlamalarının kaldırılması noktasında gerekse ziyaret tercihlerinde ülkemizin yakaladığı rakamlarla aldık. iki bin yirmi birde V tipi bir yükseliş olacağını söylediğimizde en yumuşak ifadeyle bize oldukça şüpheyle bakanlar oldu. Ancak şu anki rakamlar haklılığımızı göstermiştir. Bütün bu arayışların adresi olarak Türkiye adını öne çıkarmak ve beklentileri en üst düzeyde karşılamak için adımlarımızı atmaya devam ediyoruz. Tabii kültür ve sanata da burada değinmek isterim. Bakanlığımız kültür sanat konularını hem bir varoluş, hem bir endüstri, hem de turizm için kaynak olarak ele almaktadır. Biz bir Türkiye markası yaratmanın adımlarını atıyoruz. Eğer ülkenizi marka yapacaksanız kültür ve sanatınız bunu destekleyebilecek düzeyde olmak zorundadır. Aksi durumda başarıdan uzaklaşırsınız. Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'ndan Beyoğlu Kültür Yolu ve İstanbul Atatürk Kültür Merkezi'ne kadar kültür ve sanat noktasında salgına rağmen başardıklarımız turizmle birlikte ve en az turizm kadar önemseyerek yatırımlarımızı, yeniliklerimizi ve projelerimizi sürdürdüğümüzü göstermektedir. Sadece Beyoğlu Kültür Yolu Festivali'nin rakamları bu noktada nedenli büyük düşündüğümüzü herkesin anlamasını sağlamıştır. on yedi günde yetmiş sekiz ayrı mekanda üç yüz seksen bir etkinlik, iki binden fazla sanatçıyı, kırk iki sergi ve özel projeyi, seksen yedi konser etkinliğini, doksan bir atölye çalışması ile yirmi dört sanat ve edebiyat söyleşisini, yirmi yedi tiyatro, doksan sekiz film ve on beş belgesel gösterimini İstanbullularla buluşturduk. Aşılama ile birlikte kuralların el verdiği ölçülerde ülkemizin dört bir yanında konserlerimize, sinema ve tiyatrodan operaya ve baleye kadar festivallerimize hız kesmeden devam edeceğiz.